Dostlar selam. Bugünkü pubg Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber Pochinki'de çok güzel bir temizlik yaptık. Kankam Pochinki toplam 18 dakikada bitirdik. Full rush oynadık. Haydi geçelim videoyu izlemeye.
Abi hiç kimse gelmiyor ki adam gibi bu moda.
Oğlum hangi modda oynuyor bunlar?
Böceğe girsek böcekte bug yapıyorlar. Buraya gelsek.
Hepsi bug'cı olmuş ki abi. Herkes bug yapmayı seviyor artık.
Abi kapatsınlar o bug'ı.
Abi adam indi.
Abi dibimde.
Ya senin Allah cezanı vermesin.
Yazık ya. Mesela kıyafeti güzeldi.
<laughs> Seymen'inki bu da.
Hı. Alacağım.
Atayım abi. Dur.
Tamamdır.
Attım.
Eyvallah.
Emre abi 4x 8x hangisini vereyim abime?
4 alırım.
Gel abim.
Çatı var. Çatı var.
Tamam abi. Sağdan nasıl kamera bir bak. Oo oo.
Hop hop hop.
Çatıdan çıktı herhalde.
Çatıyı bayıldım. Çatıyı baydım. Oyna oyna oyna. Kaldırın gelin.
Var mı Recep? Emre abi oyna plan.
Neresi abi işaret?
Önümde. Baygın. Çatı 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 çatı. Bekle. Oo çık çık.
O zaman ne yapayım?
Ya.
Abi çatıya bomba attım.
Tamam. Atma atma.
Abi arkandan geliyor.
Lan. Ananı avradını.
Of. Yani bomba mı hasar bir tabi.
Yok yok. Adamın arkadan geldiğini gördüm. Silahta mermi bitti.
Abi bir de şu soldan sıkan vardı.
Marked a location.
Buradan buradan. Bu
Sağdan işte soldan.
Watch out!
taraftan sıkan vardı. Gelin oynayın. Aha.
Yerde yatıyor önümüzde. 7-1. Gel gel gel. Muhsin var adamda.
Oo.
Oo.
Baygın. Burası baygın. Gel.
Nereye baydın lan?
Watch out!
Önümüzde bir kişi vardı.
Marked a location.
Sendeyim abi.
Hop hop hop. Aldım sesi, aldım sesi. Tamam.
Recep'e gittim ben abi.
Tamamdır.
Recep'im üzerler sen orada.
<laughs> Lan beklete git alma.
Bekle gelelim.
Seyhan çabuk koş beni kaldırdıktan sonra.
Tamam.
Ananı satayım bomba. Baygın.
Abi ben sağ taraftan girdim.
Aha. Dur dur dur. Tamam tamam. Recep'i baydılar, bekle. Nerede?
Abi şurada.
Watch out!
Oo bir tane hangar vardı ya.
Tamam.
Marked a location.
Ben Recep'teyim abi.
Tamam.
Emre abi icabına bakıyor onların.
Şu adamdan Muhsin almam lazım ama. Lan,
Ver.
Abi ben arabayı alıp geliyorum.
Recep o adamın lootuna baksana. Bir şeyler var mı?
Neredeydi ki abi bu?
7.62.
Ha, gördüm. Tam bakıyorum abi.
Abi bot. Ben spor diyor.
Lan nasıl vuramam? Bir dakika.
Seyhan geç arkaya.
Ses var.
Ay abi.
Gel bekle.
Gel Seyhan'ım.
Bir kişi daha var.
Tamam ben oradayım. Tutar mı Recep?
Yok kanka.
Abi hepsi.
Yapıyorsun sen bu işi abi.
Bitti.
Kit var mı abi onlarda?
Vallahi hiç bilmiyorum ki bende de yok.
Abi e-sporcu var Emre.
Geldim geldim. Oo rezon rezon rezon. Gelin gençler.
Aa, bomba patladı.
Dolu dolu. Bir saniye. Gençler bomba atıyorum.
Tamam abi.
Havada kaldı ya.
Hadi ya, gördüm abi.
Nerede?
Abi bize bakıyor. Hadi ya, şu camda vurabilirsin.
O yukarı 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 geldi, yukarı geldi. Bitirme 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 bitirme. Ah, adam gel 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 gel.
Tamam tamam, bitirmedi bitirmedi bitirmedi.
Oo son anda kurtulduk var ya.
Yok. Aç.
Demek kit bıraktım. Buggy geliyor.
Benim abi.
Daha çizmezse.
Abi araç geldi.
Ne? Ne?
Aracı aldın mı abi?
Yani
Aracı aldım. Aha. Yukarıya da bir tane.
Abi adam çatıda dersin.
Aha. Bir kişi el bombasıyla bayıldı.
Başla abi. İki kişiler zaten.
Arkaya.
Yok.
aynen şurayı baydım.
Yukarı sizin tepeniz bitti mi?
Bizim üstümüz dolu hala.
O sizin orada.
Bekle.
O dağdan sıkanlardan baydım abi.
Yani çıkalım bu yukarı artık biz.
Dur bekle. Yukarı ben geleceğim, ben geleceğim. Bekleyin.
Tamam abi gel. Neyse yukarıya iş gösterme tepe. Tepe iş gösterme. Şey orası zoom yapmış bektir.
Aha. Dur dur dur. Tamam. Bunların İniyor.
Seyhan Muhsin'i al.
Gördüm abi. Mosin yok ya. Ağaçta abi. Bak dikkat et ağaçta.
Tamamdır. Kit basıyorum.
Marked a location.
Bir de alttaki ağaç.
1-7 abi.
Marked a location.
Oo AVM'si var. Recep abi.
Gördüm.
Abi Recep de gitti.
Abi biz ikimiz bayıldık.
Abi ben hızlı gidiyorum.
Abi Seyhan'ı al. Emre abi Seyhan'ı al.
Yapma be.
Hadi be. Arabayla bastılar.
Recep bomba yapıştır.
Abi kit at bana çabuk. Emre abi kit at.
Kit yok, kit yok, kit yok. Bomba yapıştır.
Aa senin bombanı var. Abi geldi.
Aha.
Kendi bombasına düştü Emre abi. Kendi bombasına düştü.
Oğlum oyun bitmiş ya.
Oo.
Winner winner chicken dinner.
Abi çıktı mı?
Çıktı çıktı. Oğlum oyun bitmiş.
Eline sağlık abi.
Hala.
Allah kendi bombasına düştü ya.
Oğlum bu ne? Oğlum 18 dakikada oyun bitirdik lan.
Güzel.
Yapıyoruz bu işi abi.
Abi niye bu oyun bu kadar hızlı bitti?
Abi bir dakika. Flow internetini aç. Aç.
Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirimleri açarsan çok mutlu olurum. Kankam bir de videoyu beğendiysen bir like ve bir yorum atarsan daha da mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kankam bu arada akşam 9'da canlı yayınlarımız başlıyor. 10 ile 10.30 arasında da UC ödüllü odalar kuruyoruz. Seni de bekliyoruz. Görüşmek üzere.